Avukat Muzaffer MAVUK Bey'e veriyorum.
Merhaba Sındırgılılar. Daha yeni geldik, hep geleceğiz, hep burada olacağız. otuz Mart'ta seçimi kazandıktan sonra da geleceğiz. Dertlerinizi, işleri takip edeceğiz, hizmet var mı yok mu diye. O konuda şüphemiz yok ama hep beraber olacağız. Çünkü sizle beraberiz. Hırsızın savcıyı kovaladığı, hırsızın hakimi kovaladığı, atayıp da karar verdirdiği bir dönemde yaşıyoruz. Dün bunu yaşadık mı? Dün yaşadık. Dün yaşadık. Bakanoğulları içeride kimse kalmamak üzere salındı. Niçin alındı bunlar? Bir söz vardır. Seni camiden mi getirdik derler hapishanede. Arkadaşlar camiden mi aldılar yoksa paralarının içinden mi aldılar? Kasaların yanından mı aldılar? Tabii bu da yetmedi. Baş çalan, baş çalan yakalandı. Baş çalan yakalandı. Evinde paralarla yakalandı. Hemen telefon etti oğluna. Dedi ki yok et bunların hepsini. Ben yalnız bir yönden takdir ediyorum. Hayırlı evlat yetiştirmiş. Hayırlı evlat yetiştirmiş. Yok et diyor, tamam babacığım diyor. Tekrar arıyor, ne yaptın diyor. Baba çok fazla diyor, nasıl dağıtayım? Oğlum diyor kardeşini çağır, amcanı çağır, e, dayını, enişteni kim varsa çağır diyor. Dağıtın bunları. Tekrar arıyor, peki babacığım diyor, hep dinliyor. Peki babacığım diyor, tekrar arıyor. Bitirdin mi diyor. Hayır babacığım. Ne kadar var diyor, biraz var. Ne kadar var? otuz milyon eurocuk. Maşallah, maşallah. Ve otuz milyon euro var diyor. Hemen sıfırla diyor. Hemen sıfırla diyor. Tahliyeler de çıktı. Az önce dediğim gibi hırsızın atadığı hakim vereceği karar hırsızın lehine olacak tabii. Senin benim lehime değil. O nedenle, o nedenle çok dikkatli davranmak zorundayız. Çok hassas olmak zorundayız. Çünkü, çünkü hizmet istiyorsanız, halka hizmet gitsin istiyorsanız karşınızda Özgür Ertuğrul ve Sami Sözat. Birlikte hareket etmek zorundayız arkadaşlar. Bizler İl Yönetim Kurulu olarak, Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetim Kurulu olarak baktık. Dedik ki Büyükşehir adayı kim olsun diye. Şunu gördük. Balıkesir'in girişinde Türkiye'yi doyuran il yazıyor.
Türkiye'yi nasıl doyuruyoruz? Ziraatle. Hayvancılıkla, hububatla, sebzemizle, meyvemizle, her şey yetişiyor. Zeytinyağımızla, tütünümüzle, pamuğumuzla, pancarımızla, şekerimizle, ne isterseniz var Balıkesir'de. Ama bunlardan anlayan biri lazım. Kim anlar? Ziraatçı anlar. Ziraatçı da sıradan ziraatçı değil, anlaması lazım. Toprağı da, çevreyi de, her şeyi bilmesi lazım. Kim bilir bunu? Baktık, ziraat odası var bizde Balıkesir'de. Ve başkanına baktık, eğitimini de almış. Ziraat yüksek mühendisi. Ziraat yüksek, yüksek mühendisi de yeterli değil. Halen ziraatla uğraşıyor. Hayvancılıkla uğraşıyor. Demek ki dedik ki Balıkesir ziraat şehri, bu halkımın, halkımızın ziraatla uğraşan bu insanımızın derdinden de ziraatçı bir başkan anlar. Ve Sayın Sami Sözat'a teklif edildi, kabul etti sağ olsun. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızı kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Ve sizlerin en iyi derdinden anlayacak kişi Ziraat Yüksek Mühendisi, yetmedi otuz yıldır da Ziraat Odası Başkanı. Bu da yetmedi arkadaşlar. on altıncı dönem Doğru Yol Partisi Milletvekili. Bu dönemde de Tarım ve Orman Komisyonu Başkanlığı'nı yapmış. Yani sadece Balıkesir'in ziraatinden değil, Türkiye'nin ziraatinden anlayan bir başkan adayımız. Ve dostlar, bu ekip işi. Büyükşehir tamam da Sındırgı, Sındırgı'nın bir yiğidi var. Geçen geldiğimde anlattı Tosuncuk. Tosuncuk, Tosun, Tosuncuğu büyüdü tabii, kocaman oldu artık. Özgür Ertuğrul size beş yıl hizmet etti. Büyüdü, gerçekten çok büyüdü maşallah. Hem bilgi birikimiyle, hem deneyimleriyle, hem çalışmalarıyla hep dinledim. Beş yıldır size hizmet etti. Buradan da bağırdı. Daha önce hizmet edip de taraflı davranan, kendilerini düşünen ve ve tarafsız olmayıp halkını bir tarafa itenleri gösterdi. Her yaptığı işte kendi çıkarını düşündü. Ama Özgür Ertuğrul ne yaptı? Her şeyi size yaptı. Her şey sizin için dedi ve sıcak suyu da getireceğim dedi. Şimdi gel de verme bu adama. Evet, söz sırası şimdi yerel yönetimlerde. Bundan sonra başkanlar yapacaklarını anlatacaklar. Benim anlatmama gerek yok. Özgür Ertuğrul'u hepiniz tanıyorsunuz. Gerçekten, gerçekten dürüstlüğüyle, neşesiyle, adam gibi olmasıyla, insan gibi olmasıyla, sıcak yüzüyle, güler yüzüyle sizlere emanet ediyorum. Sizler gereğini yapacaksınız, buna inanıyorum. Sizlere sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.